E, merhaba arkadaşlar, yine internetten bir sorumuza cevap verelim. Başkalarına da örnek olsun. E, şöyle soruyor arkadaşımız. Hocam, sağ testisin sol testisten büyük olması normal mi? E, şimdi şöyle, yaratılış olarak iki testis arasında her zaman bir boyut farkı ve yükseklik farkı var. İki testis aynı hizada durmaz. E, bu belki sıkışmalar anında birbirine zarar vermesinler diye bir tanesi biraz yukarıda, bir tanesi biraz aşağıda durması normal. Boyut farkı da olabilir ancak çok farklı olmamalı. Hatta sizin kendi kendinize hissedebileceğiniz kadar boyut farkı olmamalı. E, genelde sol testiste küçüklük varsa varikosel olma ihtimali fazladır. Şimdi e, bu arkadaşımız bana daha önceden e, sağ testisinde ağrı olduğunu söylemişti sanıyorum. Bakıyorum, evet, sağ testiste ağrı var demişti. Yani sol testiste bir ağrıdan da bahsetmiyor ama e, şu anda e, korona günlerinde olduğumuz için kendisini çağıramasak da bu e, görüntülü görüşmeyle e, belki daha iyi fikir sahibi olunabilir ama asıl muayene olmadan, muayene edilmeden hiçbir şey söylemek doğru değil. Sana normalsin demek yanlıştır. Ee, hiçbir şeyin yok merak etme demek yanlıştır. Bir hastalık olabilir. Bunu e, bir mesajla, ben de sana yazacağım bir cevap mesajıyla e, cevap vermek doğru değil. E, her şey olabilir. O yüzden korona günleri biter bitmez bence bir üroloji doktoruna giderek ne olduğunu anlayabilirsin. Sol testisin özellikle küçük olması varikosele işaret olabilir ama hiçbir şeyin de olmayabilir. Ne boş yere endişelen ne de bu konuyu unutup kapat diyorum. E, mutlaka durumlar düzelince bir doktora görünmeni istiyorum.